Evet, Allah bizi ahir zamanda yarattı. Ahir zaman çok güzel bir zamandır. Hem zordur ama hem de çok fazla sevabı olan, çok heyecanlı olayların olacağı, her gün şaşırtıcı olayların olacağı güzel bir zaman. Mesela dikkat ederseniz hiç ummadık olaylar oluyor.
Evet.
İnsanların çok şaşacağı olaylar oluyor ve önü ardı kesilmiyor. Biri bitti diyor, biri başlıyor, biri bitti derken biri başlıyor. 2014'te harika olaylar peş peşine devam ediyor ve edecek.
İnşallah.
Öbür yıllarda da 2015'te de, 2016'da, 18, 19, 20, 21. Ama diğer eski zamanlara gidin. Mesela 1800'lere gidin, çok azdır fevkalade olaylar.
Gerçekten evet.
1700'lerde çok azdır. Ama şu an yer yerinden oynuyor. İslam aleminde hayret edecek bir uyanma ve hayret edecek bir şuurlanmayla birlikte hayret edecek bir atak var. Ve her yerde İttihat-ı İslam talebi var. Bütün dünyada. Ama Allah bağnazlık şeklinde olmaması için bağnazlığa kayan bir yapı olduğunda hemen başını eziyor. Bağnazlığa kapalı olan her yapıyı Allah ilerletiyor. Allah niye devri demiyorlar. Allah sahabe dönemi gibi bir dönem istiyor. Yani kadınların ezildiği, kalitesiz hayatın olduğu, sanatın, estetiğin, güzelliğin olmadığı bir dönemi Allah yaşatmıyor. Mesela bak Hazreti Süleyman'dan önce güzel değildi ortam. Yani sanat yoktu, estetik yoktu. İnsanlar sadece yiyip içip, tarımla ilgilenip, hayvancılıkla ilgilenip, çadırlarda yaşıyor. Evler de vardı ama öyle sanata, güzelliğe önem vermiyorlardı. Hazreti Süleyman gelince bağnazlığı kaldırdı. Tutuculuğu kaldırdı. Çok güzel sözler etti. Halen var biliyorsunuz Tevrat'ta Hazreti Süleyman'ın meseleleri din geçer. Çok kaliteli konuşuyordu konuştuğunda. Çok akıllıydı. Sanata muazzam değer verdi. Binalar muhteşem, sokaklar muhteşem, insanlar muhteşem, kıyafetler muhteşem. Çok güzel bir hayat tarzı meydana getirdi. Allah Süleyman'ı dünyaya hakim etti. Hazreti Süleyman'ı.
Maşallah.
Zülkarneyn de öyle. Hem teknolojiye çok önem veriyordu, hem sanata çok önem veriyordu. Allah ona dünya hakimi yaptı. Şimdi ahir zamanda Peygamberimizin torununu, sallallahu aleyhi ve sellemin torununu dünya hakimi yapıyor. Yani Peygamberimizin hakimiyeti olmuş olacak.
İnşallah.
Yine imam peygamberimizdir. Torunu ona vekaleten dünyaya hakim olacak inşallah.